Hey you!
Army.
Get the fuck out of here.
Gemi bizim diyeceksiniz. İşin başında bir kız var NASA'dan.
Güzel mi?
Ulan şeyinizin keyfine şu halimize bak. Hala da güzel mi?
Bir dakika. Gemi nasıl bizim diyeceğiz? Ya uzaylılar?
Uzaylılar da sizsiniz. Yalnız gemiye girdi mi köpeği alır çıkarsınız. Başka bir şeye dokunmak yok. Anca o şartla sokarım sizi gemiye.
Nevzat abidekini nasıl paylaşıyoruz?
Nevzat abinin sıçmasını bekleyeceğiz.
Gündüz gözüyle yapılacak iş değil. Havayı karartacağız. Kız tek başına çalışıyor it gibi. Başında bir general var. Kız duygusal. Eğer doğru zamanda doğru taktikle yaklaşırsam kandırması kolay. Yağ gibi çıkarız biz bu işten.
Ne diyorsun İbo?
Ulan beni şu halimle... Neyse.
Neco, bu sende.
Abi sonra bana bunu gösteriyorsun.
İki kere çaldıracağım seni.
Tamam.
Uzaylı nasıl olunuyor kardeşim onu bir söylesene.
O kolay. <laughs> Yöreselden ulusala, ulusaldan evrensele. Şimdi şunu enseme çakacak bir delikanlı arıyorum. Vur abi. Evet beyler, ilk nokta burası.
Üf, keçe de yakıyor be. Baksana oğlum kafaya değiyor mu?
Yok be İbrahim abi. Bir sıkıntı yok. Gayet iyi.
Bende de keçe fobi vardı ya.
Beyler uzatmayın. Neco, hı, telefon sende mi? Hadi.
Buyur kardeşim.
Komutanım bu Amerikalılar hiç müdahale etmedi sabahtan beri ya.
Tamam anladık. Arazi senin. Sabah da koşuyorsun. Hadi meşgul etme bizi, devam et.
Ya kızma komutanım ya. Ben bir şey demedim. Ben Amerikalılara kızıyorum. Tokatlı mısınız abi?
Değilim abi. Lütfen devam edelim abi.
Ya tamam bir şey yok be abi. Yani bunu burada bir şey yapmaya... Ben Amerikalılar...
Abicim devam edelim, devam edelim.
Amerikalılar müdahale etmedi dedim abi. Bir şey demedim.
Bu defransiyeli niye bana verdi ya?
Stop!
Take me.
Don't move!
First contact. Take me. First contact.
Freeze!
Take me.
Move, move, move!
First contact. First contact. Jacqueline! First, first contact. Spaceship! Spaceship!
Hey, leave him alone.
Are you, are you Jacqueline? Jacqueline Corrado.
Yes.
They are in my head. In my head.
Zombie?
No, no. I am Alpay. Alpay. In, no English.
Miriam, come here.
Söyle. Kafamdalar. Geldi. Ay, yarat. Uzaylılar kaçırdı.
Aliens abducted me.
Look, kafama bak, kafamdalar.
Look at, look at my head.
That piece of shit stays right there.
Arazi benim.
This is my land.
O, o şekilde konuşmasın.
He, He can't talk to me that way.
No talk. Jacqueline, ben Jacqueline'e ihtiyacım var.
I need Jacqueline Corrado.
Me?
Jacqueline, check that out.
Oh my God, that must be something.
Jacqueline Corrado. Bir tek onunla konuşurum.
I would only talk to her.